Kahin Fare.
<laughs> İşte geliyor. Dondurma için yapmayacağım şey yok. Ay, ve işte. Ha?
<laughs> Boşuna uğraşma Garf.
Squeak, burada olduğumu nereden bildin sen?
Her şeyi bilirim, görürüm ve dondurma kamyonunun çukura gireceğini görüyorum. Bademli ve çikolatalı dondurmalar yere düşecek dostum.
Bademli ve çikolatalı dondurma.
Sana söylemiştim, geleceği görme gücü geliştirdim işte. Bu arada çöp kamyonu gelmek üzere ve aynı çukura girecek ve 15 kilo çürük uskumruya bulanacaksın sevgili dostum.
Çikolatalı bademli dondurmamla çürük balık yemeyi hep sevmişimdir. Pekala. Kokudan kurtulduğuma göre Squeak'in bunu nasıl başardığını öğrenebilirim.
Geleceği görmeyi nasıl başardığımı mı öğrenmek istiyorsun yani?
Ya.
John iş yapıyor. Çekici parmağına vurmak üzere.
Bunu nereden biliyorsun bakayım?
Aa, aa, acıdı. Aa!
Saklanacağım. Buraya gelip o koca çekiçle zavallı baş parmağımı ezdim diyecek.
O koca çekiçle zavallı baş parmağımı ezdim.
O diye takılıp düşecek.
Odie, dikkat et. Aa!
Ha?
Sen de bunu nasıl yaptığımı düşünüp duracaksın. <laughs>
Oh, yine haklı.
Siz de merak ediyorsunuz. Size bunu sır olarak vereyim. Sizin yaptığınız bir şeyi yapıyordum. Doğru. Hatta şu anda da yapıyorsunuz. Hadi. Garfield'ı izliyordum. John'un yeni uydusu yeni kanallar gösteriyor. Ve onlardan birinde bakın ne buldum.
İşte geliyor. Dondurma için yapmayacağım şey yok.
Aa!
Evet.
Ve işte.
Gördüğünüz gibi olaylar olmadan önce ne olacağını bilmemin sebebi bu çizgi filmi izlemiş olmam. Gerçekten Jon ve Garfield bu müthiş kanalı bilmiyorlar. Yayınları kaydedip bu videoya sakladığımı da bilmiyorlar ve şimdi şu anda yayınlanan bölümün tekrar yayını 3 hafta önce kaydedilmişti. İşte ileri sarayım. İleri sarayım. <laughs> Hey! Hey! <laughs> Sonraki sahnede olacakları görelim.
Squeak, geleceği nasıl görüyorsun bilmiyorum ama...
Biliyorum sana gördüklerimi söylememi istiyorsun çünkü geleceği görebilen kedi olarak ünlü olacaksın. Evet, anlaştık dostum.
<laughs>
Az sonra o sahnede olabilmek için gitsem iyi olur.
Tamam. Pekala, işte fikrim Odie. Şöyle yapacağım. Squeak'in tahminlerini kullanıp geleceği görebilen kedi olarak ünlü olacağım. Squeak, geleceği nasıl görüyorsun bilmiyorum ama...
Evet biliyorum, sana gördüklerimi söylememi istiyorsun çünkü geleceği görebilen kedi olarak ünlü olacaksın. Evet, anlaştık.
<laughs> Gel Odie, işe koyulalım.
Sırada Garfield'a olacakları söylediğim ve onun Jon'a ilettiği kısım.
Garfield, dünyaya meteor çarpacağını nereden bildin bilmiyorum ama tam zamanında söyledin. Tebrikler.
<laughs>
Daha önce de maçı kimin kazanacağını bildin. Kaç kaç biteceğini bile bildin. He, acaba şey misin sen? Geleceği görebilen kedi misin yoksa?
Bunu söyleyeceğini de biliyordum.
Bilim dünyası geleceği görebilen kedinin haberiyle sarsıldı. Son 7 günde Kedi Garfield, Amerikan Futbol Ligi'nin sonucunu, Indianapolis motor yarışının sonucunu ve efsanevi Kentucky Derbisi'nin sonucunu bildi. Ayrıca genelde 3 ay arayla olan bu etkinliklerin nedense aynı hafta yapılacağını da bildi. Ama kedinin en etkileyici tahmini bugün borsada geldi. Borsada da çok etkileyici tahminler yaptı.
Ünlü oldun Garfield. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum.
Bu akşam Garfield'ın güçleri Genç Yetenekler Programı özel yayınında test edilecek. Geleceği görebilirse 1 milyon dolar kazanacak.
Evet, 1 milyon dolarımız olacak.
Benim 1 milyon dolarım olacak.
Stüdyoya gitmek için hazırlanayım. Hadi hadi.
Hazır mısın Squeak?
Orada görüşürüz Garf. Önce yapmam gereken bir şey var.
Keyfine bak. Testi geçebilmem için orada bana tahminlerini söyle yeter dostum. John muhtemelen 1 milyon doları lazanyaya harcayacağımı sanıyor. Saçma. Yarısıyla ravioli alacağım.
Bir şey fark ettim. Bu bölümün sonunu izlememiştim ama.
İşte gidiyoruz çocuklar. Eve döndüğümüzde tam 1 milyonumuz olacak.
Benim 1 milyonum olacak.
Garfield'a ne olacağını söylemek için sonunda ne olduğunu bilmem gerekiyor. Ne? Bölüm silindi mi? Olamaz. Yanlışlıkla sildim galiba. Tanrım gitti. Bölümün sonunu izleyemezsem ne yapacağım ben şimdi? Ha, buldum, buldum. Bölüm şu anda yayınlanıyor. Evet, izliyorsunuz öyle değil mi? O zaman ben de izlerim. Kanalı açmam yeterli.
Bu gece Genç Yetenekler özel bölümünün yayınlanması için Garfield Show'u yayınlamayacağım.
Olamaz. Bu haksızlık. Şov yok. Çabuk kanalı arayıp şikayet edin hadi. <laughs> Aa, Garfield çok kızacak. Şu an tek tahmin edebildiğim şey bu.
Karşınızda genç yeteneklerin sunucusu Doktor Whipple.
İyi akşamlar. Her zamanki gibi bu akşam yanımda güzel oyuncu Kate Turpester var.
Oyum hayır.
Henüz değil. Sahnede gösteri olana kadar bekle. Yanımızda ünlü yemek eleştirmeni Eddie Gormand var.
Merhaba dünya. Doğru. Her birinizle tek tek konuşuyorum.
Hazır mısın Garfield?
Hayır. Farem nerede?
Ve bu geceki ilk yarışmacımız geleceği görebildiğini iddia eden bir kedi.
Evet diyorum.
Henüz değil. Elbette özel bir test hazırladık. Geçemeyecek çünkü geleceği bilmek imkansızdır.
Bunu diyeceğini biliyordum.
Oyum hayır.
Sen karışma.
İstediğimi söyleme hakkım var benim.
Bana bak.
Eğer haklarımı kullanamayacaksam bu jüride durmam.
Bana bak, sen neden bahsettiğini
Ben en
Bunu nereden
bilmiyorsun.
değerli yemek eleştirmeniyim.
biliyordun?
İstersem
Bu çok
Ya
yemekler hakkında bile
saçma.
kesin.
konuşabilirim. Beni dinlemelisiniz.
Oh, lütfen beni dinleyin biraz.
Pekala, tamam.
Oraya gitmeliyim.
Garfield'in desteden çekeceğim 52 kartı tahmin etmesini istiyoruz. Bilirse 1 milyon dolar kazanacak. Olayı biraz ilginçleştirmek için Garfield yanılırsa sahibi Bay Arbuckle tam 10 ton keçi peyniriyle dolu olan bu fıçıya düşecek.
Ben yağsız buzlu yoğurt demiştim.
Oh, yağsız buzlu yoğurda bayılırım.
Pekala Garfield, 1 milyon dolar için hangi kartı çektim?
Ah, ay. Squeak, neredesin?
15 saniyen var Garfield.
Squeak, beni nasıl yüzüstü bırakırsın? Kafadan atmak zorunda kalacağım. Sinek 3'ü seçeceğim.
Ah! Ah!
Ay.
Uh-oh. Tahmin etmek zorundayım. Karo bacak.
Süre doldu Garfield. Elimdeki kart hangisi? Karo bacak mı? Üzgünüm. Hem de çok üzgünüm. Sinek 3'tü.
Ah.
Garfield.
John sana kızdı mı peki?
Hayır, pek sayılmaz. Ama gelecek yıl bana sadece keçi peyniri vereceğini söyledi ki bu pek iyi değil. Squeak, o doğru tahminleri nasıl yapmıştım peki?
Garfield Show'u izliyordum.
Ne?
Bu şov televizyonda bulduğum harika bir kanalda. Bak.
Aa,
John sana kızdı mı peki?
bu bölümü mü izliyordum peki? Ah Squeak, seni elime geçirirsem miau.
<laughs> Oh. Canımı yakma Garfield, çok üzgünüm.